Geldik diğer madde, maddemize. Geldik yedinci maddeye. Dışlanmaktan korkma. Dışlanmaktan korktuğun için utanırsın. Şöyle bir şey de var. İnsan bitmez. Bilmem kaç milyon, yetmiş milyon diyorduk. Arttı değil mi? O seksen bir milyon oldu şu anda. seksen bir milyon insan olan bir Türkiye'desin. İnsan bitmez. O insanın kaybetme korku başladığında utangaçlığında başlar. Ve bir insanı kaybetme korkusu başladığında o insanı kaybedersin arkadaş. Bunu sana söyleyeyim. Ee, dikkatli olman gerekiyor. Mesela dışlanmaktan korkma, insan bitmez ya, bununla ilgili bir örnek vereceğim. Edison. Edison, Thomas Edison geri zekalı denilerek okuldan atılmış bir insandır. Bunu bilmeyenler vardır aranızda. Sokrates, o büyük filozof Sokrates kendi döneminde e, dışlanan, insanlar tarafından yalan söylüyor, bu bilmiyor, bu cahil denilen,